Bu veliaht koçluğu hizmetinin e, böyle yönetimsel sürdürülebilirlik yönünden önemi nedir?
Veliaht koçluğunda şöyle bir şey var.
Hı.
Şimdi eğer orada bir genç varsa, üniversiteden böyle mezun olmuş, işte belki birkaç sene geçmiş, belki bir yerlerde çalışmış, belki çalışmamış, direkt ailesinin yanında çalışmaya başlamış. Ama böyle e, o genç, taze bir genç, kafada bir sürü soru var, bir sürü soruya yanıt arıyor. O sorduğu sorulara doğru yanıtlar verilmezse, doğru yanıtlar verilmediği zaman yanlış yanıtlarla böyle yanlış bir şekilde oluşup devam ediyor.
Hı.
Gene bir önceki neslin olduğu oluyor. Bir önceki nesle olan oluyor. İşte devam ediyor, edemiyor, şirket batıyor, batamıyor, oluyor, oluyor falan. Böyle sorunlar o zaman ortaya çıkıyor. Fakat eğer tam noktasında o genci ben ele alabilirsem ve bu yolculuğu onunla sürdürebilirsek, bu değişimi, yani bu değişimi gerçekleştirirken doğruların ne olduğunu anlatabiliyorsunuz.
Hı. Hı.
Bak kurumsallık bu, kurumsallaşma bu. Günümüzde şu noktaya geldik. Artık insanlar böyle çalışmıyor. Artık yap deyince insanlara iş yaptıramadığın aşikar. Eskisi gibi değil endüstri, ticaret, satış, işler. Bak zaten hani bazı şeyleri zaten söylemeniz. Bak burada bilgisayar var, bak burada internet var demenize zaten gerek yok. Onları zaten biliyor. Çok çok iyi biliyor. Hepimizden iyi biliyor zaten. Her şeyi yapmış. Hatta mesela bir, e, diyelim şey oluyor, bir, bir gençle çalışıyoruz. E, kendi bir takım girişimi zaten var. Böyle küçük bir şeylere başlamış, bir şeyler yapmaya çalışıyor falan böyle. Arkadaşlarıyla diğer tarafta böyle bir ufak tefek bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bir tanesi var böyle sürekli arayış içerisinde. Buranın dışında da ne yapayım falan diye ve kafa sürekli böyle A I bilmem ne işte I O T falan onlara gidiyor o gencin kafa.
Hı hı.
İkinci yapmanız gereken şey de e, gencin babasıyla olan o annesiyle babasıyla olan o çatışmasını azaltmak. O da şunu anlatmaya başlıyorum yavaş yavaş. Yani daha doğrusu bunun mantıklı olduğunu anlamaya başlıyor. Bak bu insan değişmez. Değişmeyecek bir insana sen istediğini söyle, hiçbir şey olmaz. Ama yani el mahkum ki bu buradan illa kalkacak. Bu sana kalacak. Senin yapman gereken şey kendini, ondan çatışmayı boş ver. Önündeki işi yapmaya bak.